Herkese selam. Bugün Çaysever robotie, yani Karaca çaycım ile geldim. Shorts videom var. Shorts videom çok izlendi. Böyle bir talep olduğunu düşünüyorum. Zaten yorumları da okursanız görürsünüz. Video çekmem gerekti. Başlayalım. Kısa bir kutu içeriği gibi olsun. Şöyle içerisinden çıkan malzemeleri bir görelim. Bu filtre. Filtre kahvenin filtre ve ölçü kaşığı var. Aynı zamanda içerisine hazırladığım süzgeç var. Bunun içine çay koydum hızlı olsun diye. Bir de süzgecimiz var. İçinden çıkan malzemeler robotla beraber bu kadar. Bunu başka bir video olarak çekeceğim. Çünkü bu da ayrı bir gün sürecek. O yüzden kaldırıyorum. Sadece kutu içeriğini görün diye onu paylaştım. Kendi kendine çay demleyen bu robotie, benimki özellikle uygulaması olmayan çaycı. Robotie Pro. Diğerlerini dolduruyorum. Sabah kalktığımda fişimi taktığımda aynı hesap oluyor bence. Yani yataktan onaylamakla <laughs> buradaki onaylamak bilmiyorum, bana göre değil. Bu da yeterli oluyor diye düşünüyorum. Yani sadece bir uygulama farkı var. Bana gayet iyi oluyor. Şimdi başlayalım. Hazırladığım çayı, içerisinde çay var. Bunu bir kenara alıyorum. Bizim sularımız ciddi kireçli olduğu için arıtma kullanıyorum. Özellikle şuraya arıtma kullanıyorum. Bunun içerisinde çıkarabilirsiniz çaydanlığın içerisinde ama bunun temizliği biraz daha zor olur. Yani siz çeşme suyu, normal çeşme suyu da içiyorsanız bence sularınız kireçli de değildir. Nasıl kullanmak isterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi dolduralım. Bunu bu hazneyi istediğiniz kadar doldurun. Öncelikle bununla beraber arkadaki, yani damıtma sistemini doldurmamız gerekiyor. Bak şurada ben suyu görüyorum ama sizde de görünüyor mu? Bakalım, evet. Şu an aslında görünüyor suyun nerede olduğu. Şurada. Ben onu maksimum seviyeye yaklaştıracağım. Şurada bırakıyorum. Salladım. Şurada bıraktım. Bu aslında içerisi ikisi de aynı yerde. Filtre kahve özellikle olduğu için bu tarafa göre doldurmamız gerekiyor. Burada çay demleyeceksek bu tarafa göre doldurmamız gerekiyor. Bunu doldurayım. Aynı zamanda bu damıtma sistemini doldurduktan sonra alttaki çaycıyı da boş çalıştırmamamız gerekiyor. Evet. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. İçerisinde çayım var. Mutlaka şu kapağı kapatıyoruz. Fişi takmadan önce, sonra unutmayalım diye. Şimdi fişi takalım.
Benim istediğim bugün çay demleme. Bak şöyle kısaca bahsedeyim. Burada mama suyu hazırlama var. Filtre kahve, su kaynatma, çay demleme. Şimdi çay demledikten sonra atıyorum demlediğiniz çayınız ve hazır. Sadece suyu kaynatmaya ihtiyacınız var. Çay demlemeyi kapatıp su kaynatmaya geçebilirsiniz. Mama suyunu da güzel ılıklıkta ayarlıyor bu arada. Filtre kahveyi de başka bir videoda bahsedeceğim için şu an bahsetmiyorum ve çay demlemeye tıkladım. Çayı demlemesi yarım saati buluyor diyeyim. Yani aslında 15 dakikada demliyor ama suyu kaynat, çay hazır demesi yaklaşık yarım saati buluyor. Yani bir misafiriniz geldiğinizde ya da bir kahvaltı hazırlığında yarım saat öncesinde biz ona başlayalım hazırlığa. Neden? Bir saatte, hadi siz diyelim 1,5 saat. Ama bu makinenin özelliği 1 saat. 1 saat sonra bu çay demleme tekrar bu kırmızı ışığa dönüyor. Demlenince yeşil olacak. İşte 1 saat sonrasında bu kırmızı ışığa dönüyor. Bu da bir uyarı. Çayınız bayat demekmiş. Yani siz saatlerce, hani ben öyle zaten içmekten yana değilim ama saatlerce de içiyorsanız bilin ki bu kırmızı ışık bir saat sonra kırmızıya dönecek zaten. Demlediğimizde tazeyken yeşil duracak. Böyle. Yani kaynamaya başlaması bile çok daha hızlı olmuyor. Ne bileyim bir kettle gibi değil. Ama kettle yerini de görüyor bence. <laughs> Ben arada alıp altını sadece su kaynatmaya basıp işimi görebiliyorum. Çünkü çok güzel kaynak tutuyor suyu. Bugünkü videomda telefonu özellikle dikey tuttum. <laughs> Yatayda almıyor. Artık size de kolaylık olsun diye bir şekilde bunu yükleyeceğim YouTube'a. Aynı zamanda beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. İsmim, nickim, sayfam aynı. Orada küçük bir sayfam var. İşte kullandıklarımı, yakaladığım indirimleri ve bazı düşüncelerimi paylaştığım minik bir sayfam. Bayağı oldu. Ben videoyu durdurdum. Hala kaynatmaya çalışıyor. Bunu beklerken de şundan bahsedeyim. Şimdi bu konuşan bir çaycı. Sesli bir çaycı. Bunu sesliye veya sessize almak için diyor ki kitabında, uf yandım. Bununla bunu işte 2-3 saniye basıp iki kez bip sesi duyduğunuzda sessiz alacak. Tekrar aynı işlemi yaptığınızda sesli alacak. Şimdi ben bu işlemi yapmıyorum çünkü ben sesli kullanıyorum. Ses seviye ayarı yok. Sadece sesliye alma ve sessize alma özelliği var. Tam anlamıyla kaynamaya başladı. Artık bundan sonra da böyle kaynamaya devam ediyor.
Su kaynadı. Çayı demlemeye başladım.
Böyle bir uyarıyla çay demlemeye başlıyor. Damıtma sistemiyle arkadan alarak şurada kendi kendine çay demliyor. Bu ses demleme sesi. Yani o kuvvetle bu su buradan küçük çaydanlığın içine dökülüyor. Şimdi çok azıcık bir gelmeye başlasa göstereceğim. Evet, başladı. Aslında damıtma tekniği olduğu için çok azıcık bile çay ekleseniz güzel bir dem alıyor. Bir de damıtma tekniğiyle olduğu için biraz normal çaylardan daha yavaş demleniyor. Yavaş yavaş demliyor. Aslında çok buhar yaptığı için de başladı. Şuraya geldi. Demli bir çay elde ediyoruz. Ben biraz da maksimum doldurdum. Videoda fazla görünsün. Ve çayımızı da fazla ekledik. Şurada rahat bir şekilde görünsün o dem diye. Şu an bayağı görünür oldu. Böyle de bir simsiyah çay elde ediyoruz. İstediğiniz kadar az koyun aslında. Yine de buraya kadar o demi, siyahlığı elde ediyoruz. Bu sonda çıkan sesler normal. Şu arkadan geliyor bu sesler. Yani oradaki haznedeki suyun bitiş sesiymiş. Bu normalmiş. Bak buralarının buhar yapması normal ama benimki çok abartı şekilde de yapmıyor sizin. Ne kadar yapar bilmiyorum. Sessizlik.
Özellikle sessiz bekliyorum. Çayınız hazır diyecek. Ama işte dediğim gibi ben videoları aslında durduruyorum, hızlandırıyorum. Yarım saati buluyor. Bunun da normal olduğunu <laughs> söylüyor kitapta. Merak etmeyin. Sizden de böyle sesler geliyordur. Özellikle sessiz bekliyorum. Çayınız hazır diyecek. Ama işte dediğim gibi ben videoları aslında durduruyorum, hızlandırıyorum. Yarım saati buluyor. Bunun da normal olduğunu <laughs> söylüyor kitapta. Merak etmeyin. Sizden de böyle sesler geliyordur. Aslında damıtma tekniğiyle demlediği için çayın tadı bile güzel oluyor. Bir farklı bence.
Çayı demledim. Afiyet olsun.
Evet. Zilin sesini çok şükür duyduk. Şimdi dediğim gibi bak burada tazelik durumu olan ışık yeşil. Bir saat sonra bu kırmızıya dönüyor. Bunu böyle bir sesli uyarı yapmıyor ama siz bilin bu makineye göre bir saat sonra çayınız bayatlamış oluyor. Şimdi bunu mesela kapatabiliriz. Çay demlendi. Suyunun soğuduğunu düşünüyorsunuz. Sadece su kaynatmaya basıyoruz.
Su kaynadı.
Böyle bir uyarıyla suyumuzun hazır olduğunu öğreniyoruz. Su kaynadı hazır dedikten sonrasında başka bir tuşa basmıyoruz. Suyun kaynamasını istemiyorsak sürekli su kapatıyoruz ve bu şekilde içiyoruz. Tekrar soğuduğunu düşünürsek sadece yine su kaynatma tuşuna basarak uyarıyı bekledikten sonra
Su kaynadı.
çayımızı döküyoruz. Çayımız hazır olduktan sonra bu kapağı açıyoruz. Bu kapak sürekli açık kalabilir. Çünkü su kaynatmada bu kapağa ihtiyacımız yok. Ve buradan alarak böyle servis edebiliriz. Bu kapakla artık işimiz bitti. Bu kadar.
Beni her iki kanalımdan da takip etmeyi ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.